Evet, İznik Gölü gözüküyor. Süleyman düştü.
Süleyman'ın batışı.
Evet. Bata çıka gidiyoruz şu an. İznik Gölü. Osman abi. Evet. Dağdan geliyorlar.
Bunlar kim? Allah Allah, bunlar kim ya?
Bunlar da rakipler.
Rakip bir dost. İkiye bölücü dost.
Bölü, bölünmüşler.
Bölücüler. Yüz gibi oldu ama.
Osman abi nasıl gülüyor? Parkuru buldu var ya.
Biraz önceki halimi görseydin sen.
<laughs> Sen benimkini göreceksin.
Böyle sırt üstü düştüm. İki kişi kaldırmaya uğraşıyor, kaldıramıyor.
Ben komple battım.
Sonra ne yaptım? Takla attım geriye, bu tarafa döndüm, böyle döndüm. Geldim.
Ta onlar düzden geldi ki.
Vay uyanıklar vay.
Yolumuz ne tarafta?
Böyle. Evet, geliyor YUDOSK. Hediye tam sevineceğin parkura var ya. Gülersin sen burada. Kaldı mı arkada kimse?
Bitti. Yolun sonu.
Evet, konuşabilirsiniz arkadaşlar. Zıplayın. Evet, karşıda Osman Gazi Köprüsü.
Bak eldiven düşmüş. Kimden düştü acaba?
Evet, Aydın'dan yorumları alalım.
Evet, radara
Parkur çok güzel. Gerçekten hava da çok güzel. Şimdi e, İzmit Körfezi'ni görüyoruz.
ateş edilirse duyur radardan. Askeri
Çok keyifli. Evde yatmayın, kalkın.
Evet, İbrahim abiden yorum alalım bir. Evet, buyurun İbrahim abi, mikrofon sizde.
This is my country. Uh, this everybody. Jungle is old uh, this years and old trees in there. The, the others there's uh... Peter gel buraya çabuk.
Evet. Çok zorlu bir parkurda arkadaşlarımız geliyor. Gördüğünüz gibi zirveye doğru gidiyoruz. Evet. Çok fena yokuş var. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, zirveye doğru çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi arkamızda radar. Şu an Orhaneli, Bursa Orhaneli'ye yakın taraflardayız. Radara çıkıyoruz. Arkadaşlarımız da geliyorlar. Tabii çok yorgun bir vaziyette. Evet, yüzlerde keller. Ama çıktılar hepsi. Bakın yorulmadım bile diyenler var. Evet, radar gözüktü. Aşağıdan arkadaşlarımız geliyor. Tabii bayağı bir yoruldular. Evet, bu gördüğünüz taraf Marmara Denizi. Diğer taraf İznik Gölü. İki tarafı da görüyor. Rüzgarın sesinden sesimiz olmayabilir. Şu an sekiz yüz metredeyiz. sekiz yüz seksen metreye çıkacağız. İznik Gölü, Marmara Denizi, Körfez. Evet, kayanları çekiyoruz. Evet, YUDOSK kayak pistine hoş geldiniz.
Dağdan bir kız gelir döne döne. Evet, güneşi batırdık. Evet, hava soğumaya başladı. Grup da yürüyor. Evet. Yürümeye devam. İznik Gölü manzaralı. Evet, hava kararmak üzere. Evet, saat altıyı çeyrek geçiyor. Yedi buçuk saattir yoldayız. Hala bitmedi yol.